Herkese merhabalar arkadaşlar. E, cenaze dolayısıyla birkaç gün açılımlara ara vermek zorunda kaldım. Şimdi yeniden kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, bu arada İstanbul depremini yaşayan tüm arkadaşlar da çok geçmiş olsun diyorum. Azize'nin Sırrı yapacağız arkadaşlar. Bakalım bize neler gösterecek. Şu kapıyı kapatayım bir dakika.
Tamamdır, başlayabiliriz. Bakalım şu anda sizinle ilgili ne durumda? Ee, <laughs> şimdi kalpte hem bu ilişkiyi yaşama hem de tutku çok yoğun geldi. Fakat öyle bir noktada ki zaten kalp çakrasının açılmak üzere olduğunu gösterdi deste. Kalbinizdeki kişinin sevgi vermeye ve sevgi almaya hazır hale geliyor. Arkadaşlar bu kişi uzun zamandır bir ilişki yaşamaya dair direnç göstermiş olabilir. Belki sadece tutku çalıştırdı, işte duyguları işin içine katmak istemedi. Ya da şu da olabilir. Belki tamamen hani o ilişkiyi yaşamaya veya tutkulara karşı bile direnç göstermiş olabilir. Yani çok uzun zaman aslında kendi alanında böyle bir savaş vermiş. İşte yaklaşmayacağım, yapmayacağım, yaşamayacağım, etmeyeceğim vesaire gibi. Ama şu anda geldiği noktada kalp çakrası açılmak üzere ve sevgiyi vermeye ve almaya hazır hale geliyor. Ee, burada arkadaşlar geçmişe göre belki işte geçmişte diyelim ki inkar etti sizin arasındaki durumu veya belki şu anda bile hala inkar ediyor olabilir, istemiyor olabilir, yeni bir insan için dinliyor olabilirsiniz. Fakat buradaki kartımız der ki hani ne kadar inkar etse de size yaklaştıkça aslında kalbi daha hızlı atıyor ve bu durum hani onu korkutuyor. Yani duygular var e, ama hani kalp sevgiyi vermeye hazır olmayabilir. Hani sevgiyi almaya hazır olmayabilir. Belki biraz zamana ihtiyacı vardı. Fakat şu anda da bütün o savaşı veya işte zirveye ulaşma isteği, yani başarıyla çıkma isteği tamamen sevgiye hazırlık aşamasından geçtiği için dedi. Bakalım bu konuya ne eklenecek? Bu konuya mücadele eklenecek arkadaşlar. Evet. <laughs> Bakın zaten burada kalp kartı, kalp çakrasının açılma üzere olduğunu söylemişti. Sevgiyi ve vermeye hazır hale geliyor demişti. Ve burada da ilişki. Yani bakın yine aynı kart. Yeni bir kapı, yeni bir pencere açılıyor. Kalbi açılıyor. Hayalleri canlanacak. Ya öyle bir sürece giriyor ki ya yepyeni bir yol var önümüzde. Bunu açıkça söyleyebilirim. Hiç yaşanmamış bir ilişki ise bile yaşanmaya hazır hale geliyor arkadaşlar ve süreçte bu ilişkiyi yaşam, yaşamaya doğru gidiyorsunuz ve tüm mücadelesi de, tüm çabası da bu ilişkiyi yaşamak için olacak. Hatta çok hızlı etkiler alabilirsiniz bir kısmınız. Tam da böyle ateş grubu etkilerle geldi. Belki kişi koç, aslan, yay olabilir. Olmak zorunda değil ama oradaki hız, oradaki girişimcilik, oradaki cesaretle hareket edecek. Yani bir hızlanma enerjisi var. Tutkuyla gelecek bir birey ve bu ilişkiyi yaşamak isteyecek. Zaten taçlanan durumda da imparator geldi. Bakın yine bir Mars enerjisi, koç enerjisi var burada.
E, İmparator hani hep söylüyorum fetheden kişidir. Yani fetheder, ister, alır. <laughs> Yani böyle çaba gösterir, mücadele eder ve burada da yine aynı şeyi verdi. Kişinin enerjisi yükseliyor arkadaşlar. Kişinin böyle isteklerinin peşinden gitme dürtüsü yükseliyor. O işte çaba gösterme, mücadele etme dürtüsü yükseliyor ve burada başarıya ulaşacak. <laughs> Ve, ve öyle bir şey var ki bakın, sanki böyle arkadaşlarından da hani destek, tavsiye aldığı dönemden geçiyor. Ya şey var, belki bu zamana kadar hani kendi bildiğini okumuş olabilir. Belki biraz böyle e, bencil ve narsist enerjilere düşmüş olabilir ama geldiği noktada arkadaşlarının ve ailesinin desteğini alıyor. Onların önerilerine açık hale geliyor. E, belki işte arkadaşları hani ona yapma, böyle yapma, işte e, dene, tekrar dene gibi cümleler kullanmış olabilir ama hani bunları çok böyle kulağını kapatmış, umursamamış. Şimdi bu önerileri de değerlendiriyor. Kendi dost çevresinden ve arkadaş çevresinden. Arkadaşlar bu kişi kendi ailesini kurmak istiyor bakın. Yani bağlantıyı o kadar böyle sağlam bir hale getirme isteği var ki hani böyle belki e, bir kısmınız aynı arkadaş çevresinde olabilirsiniz. Hani aynı arkadaş çevresindeyseniz bile e, tamamlanmaya doğru gitme enerjisini verdi. E, bir kısmınız ortak arkadaşlara sahip olabilirsiniz. Bu noktada arkadaş desteğini de çok alıyor. Ya belki hiç ortak arkadaşınız yok ama yani kendi arkadaşları veya ailesi hani ondan artık yuvasını kurmasını da istiyor olabilir. Biraz bunu da hissettirdi bana. Ve bu zamana kadar kulaklarını kapatmış ama yani artık bu önerileri, hani bu tavsiyeleri de dinleyeceği, dinlediği o sürece girmiş. Gerçekten de burada aile olmaya doğru giden bir bireyimiz var. Baya baya böyle şey verdi. Ee, istiyorum ve alacağım. <laughs> İstiyorum ve yapacağım enerjisi burada baya yoğun geldi. Yükselen enerjide ne var? Bakın zaten mahkeme kartı bir özgürleşme açtı bize. Şimdi arkadaşlar yükselen enerjide net. Bakın bir karmanın bitişi, bir karmanın çözülümü. Şimdi burada geçmişten gelen bir karma var belli ki. Bu karmadan serbest kalış, bu karmadan özgürleşme ve yeniden doğma hali var yükselen enerjide. Şimdi geçmişte şu da olabilir. Belki yeterince işte dikkatli davranmadı. Belki hani bitmiş bir ilişki için dinliyorsanız empati yapamamış olabilir. Ee, çok böyle hani kendi bildiğini okumuş bir karakter olabilir. Sizin gözünüzden hiçbir şekilde bakmamış olabilir. Ama burada dikkat etmediği tüm meseleler için aslında işte çözülüm geliyor ve daha fazla dikkat etme, daha fazla üzerinde durma, daha detaycı olma veya daha analizci olma gibi enerjilere evriliyor.
Burada arkadaşlar dinlemeyi bilen bir karakter değilse bile hani dinlemeyi öğrenecek. Bakın enerji o kadar artıyor ki geçmişteki hali bir kenarda kalıyor. Ve pek çoğunuzda hakikaten burada böyle karmik bir etkiyle gerçek bir mahkeme süreci bile yaşanmış olabilir. Ee, şimdi bu işte geçmişten arınma, geçmişten özgürleşme ile birlikte burada daha dikkatli olma, daha doğru olma. Bakın zaten kişiden böyle kalpler çıkıyor. Hani dinlerken bile e, duyguları veya işte o aşk enerjisinin yükselmesi. Hani bu kişi sizin konuşmanızdan ya da sizin sohbetinizden etkileniyor olabilir. Mesela bu sohbeti seviyor olabilir. Ya da bugüne kadar <laughs> hani çoğunlukla o konuştuysa e, siz çok böyle konuşmadıysanız ya da biraz daha pasif kaldıysanız hani bu ilişkinin içerisinde kişinin burada işte o e, dikkate almama veya belki işte hiç dikkat etmediği konular, dikkate almadığı konularda şimdi bir çözülüm var ki mahkeme kartı burada geçmişi arındırmaya geliyor. Çok güzel bir özgürleşme var arkadaşlar. Çok güzel bir e, dönüşüm var. Çok güzel bir değişim var. Ve burada işte kalp, <laughs> kocaman kocaman kalpler çıkıyor. Hakikaten çok güzel geldi. Bakın özellikle burada hani sizi üzdüğü bir durum olduysa bile burası diyor ki onun kalbinde yaşadığı sıkıntıları da düşün. Hani sadece senin geçmişin yok veya işte sadece sen geçmişte zorluk yaşamadın. O da kendi hayatında zorluklar yaşadı. Bunları da düşün ve özgürleş. Ki muhteşem bir özgürleşme süreci. Azalan enerjide ne var? Destek azalmış arkadaşlar bu insanda. Baya baya destek azalmış. Azalan enerjide şimdi çok güzel bir şey var. Şimdi kalbinizdeki kişi burada ilişkiye bakış açısında hep böyle olasılıkları düşünmüş. Yani mantık e, mantıkla hareket etmiş. Daha çok böyle zihin enerjisiyle hareket etmiş. Demiş ki bu ilişkide potansiyel var ama riskler de var. Hep bunları düşünmüş arkadaşlar ve bu düşünceler çok hızlı gelişmiş onda. Ki e, potansiyeldense risklere odaklanmış bu kişi. İşte buradaki risk nedir? E, belki gelenekler, görenekler olabilir. Aileler olabilir. İşte ailelerin istemediği ya da onaylamadığı bir ilişki biçimi olabilir. Veya e, maddiyatla alakalı, parayla alakalı durumlar olabilir. Ya da işte destek noktasında yine hani e, aile büyüklerinden destek almak etmek veya bir kısmı gerçekten çok büyük e, geleneğine çok bağlı bir aile düzeninde olabilir. Ve tüm bunları böyle kafasında evirmiş, çevirmiş, düşünmüştür. Düşünürken de ya evet bu ilişkide potansiyel var ama ya risk de var diyerek hani o riskten korkarak böyle hızlıca kaçma enerjisine geçmiş belli ki.
Bir kısmınız için. Bir kısmınız belki işte buradaki tılsım onlusuyla birlikte bir aile birliği içerisinde olabilir. Hani bu aile birliği içerisinde olduğu için veya bu aile birliği içerisinden çıkamadığı için belki işte bugün hani aranızdaki bu karmanın çözülümü gerçekleşiyor olabilir. Yani bir karma var arkadaşlar. Belki köklerden gelen, belki ikinizin birlikte yarattığı bir karma. Artık ne olursa olsun bu ilişkilerinize göre değişecektir. Ama burada gösterilen şey hani destek göremediği noktada veya destek olmadığı noktada, kaçmayı tercih ettiği noktada işte bu kaçış enerjisinin düşmesi ve şurada e, karmanın çözülmesiyle birlikte empati yapabilir bir birey haline gelmesi var. Ben burayı sevdim. Yani şu kadar böyle olasılık hesabı yapan bireyin artık o zihin enerjisinden düşmesini sevdim. Hoşuma gitti. Çünkü tam da şurada zaten daha en başında kalbin açılmasından bahsetmişti deste. Hani artık o zihin enerjisiyle değil kalp enerjisiyle hareket edeceğini gösteriyor bize. Bakalım bilinçaltından gelenler neler? Şimdi burada bir enerji yitimi var. Kişinin gerçekten enerjisi düşmüş. Duygusal olarak da kendisini böyle biraz e, sıkıntılarda hissediyor. Ne, neyden kaynaklı? Belki işte e, hani bazen yaşam yorar ya insanı. Yani hayattan keyif alamazsın. İşte hiçbir şey sana huzur vermez. Tadın kaçar. Yani böyle bir bıkkınlık evresi olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar bu durumu. Kişi de kendisini öyle hissediyor. Hani bıktım. <laughs> Hiçbir şey bana keyif vermiyor. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Yani duygusal olarak bile böyle bir motivasyon çöküklüğü var kişinin üstünde. Kendi hayat planında baya baya enerjisi düşmüş. Burada belki bir kısmı e, beğenilmeyecek diye korkuyor olabilir. Hani beni istemez ki, beni beğenmez ki veya bu kadar seçenek varken işte diyelim ki maddi durumu çok e, iyi olmayan bir birey, işte maddi durumu iyi olan insanlar varken beni neden istesin ki gibi böyle kendini yerme, kendine kızma veya işte kendini küçük görme e, hallerine düşmüş. Ama bilinçaltı da ona diyor ki hayır bunu yapma. Çünkü senin yerin doldurulamaz onun gözünde. Yani sen hani güzel bir bireysin. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Sen, senin de işte kendi içinde eşin benzerin yok. Neden hani kendini kendinden mahrum bırakıyorsun? Neden kendini sevmiyorsun? Neden kendine değer vermiyorsun diyerek bilinçaltı onu aslında kendisini sevmesini gerektiğini gösteriyor. Hani sen yeterli bir bireysin. İşte sen kendin olduğunda gerçek bir bireysin. Hani kendini bul, kendini fark et. Yani hani kafanda kurarak veya işte Pek çok şeyi zora koşarak kendini zorlama. Çünkü senin yerin doldurulamaz. Bunun bilincine gel diyor bilinçaltı ona. Çünkü baya baya böyle e, hüzünlü bir karakter olarak da geldi. Ne kadar kendinden emin dursa da bilinçaltında korkular var. Kaybetme korkusu da buna dahil. Görünende ne var bakalım? Arkadaşlar ya <laughs> Tılsım Prensi, bir şans var, bir fırsat var görünürde ve bu somutta yaşanacak bir fırsat ve evlilik. <laughs> Oo, şimdi. Şimdi burayı ikiye böleceğiz. Neden ikiye bölüyoruz? Birincisi şu. Şimdi arkadaşlar burada bir kısmınız için gerçekten bir tamamlanma şansı, bir tamamlanma fırsatı var burada. Evlilik olur ya da illa evlilik olmak zorunda değil. Hani hiç bir araya gelemediyseniz artık bir araya geliş olabilir, bir ilişki yaşamı olabilir. Bir kısmınız için gerçekten böyle bir şans var ve tüm zorluklara rağmen bu zorluklar nelerdir? Belki işte az önce dedim ya, kişi kendi ailesinden destek göremiyor olabilir veya aile istemiyor olabilir. Hani buna rağmen bir şansınız var. Buna rağmen bir fırsatınız var. Birlikte olmaya dair. Çünkü burada ateşlenecek bir süreçten bahsediyor. Bir kısmınız için de arkadaşlar özellikle dinlediğiniz kişinin hayatında böyle evlilik gibi veya e, uzun bir ilişki gibi gündemleri varsa, yani bağlı olduğu bir insan, belki bir partner varsa, çünkü direkt burada bir rakip enerjisi açtı. Eğer böyle bir durum varsa da hani buna rağmen bir şansınız var diyor deste. Belki işte sizin şansınız evlilik olmayabilir. Hani hemen bu yola giremeyebilirsiniz ama onun hayatında çözülen bir karma var. Belki çoktan biten bir ilişki ama hala kendi içlerinde bitiremediler. Belki işte araya vicdan girdi veya alacak verecek davası girdi. Belki bir kısmı için para meselesi olabilir. Hani buna rağmen bir şansınız var. Bir fırsatınız var birlikte olabilmek için. Hani burada şanssızlık yok arkadaşlar ama işte durumlar senaryolara göre değişebilir. Bir kısmınız için dediğim gibi eğer ki ailevi zorluklar yaşıyorsanız hani buna rağmen bir şansınız var. Evlilik yoluna bile girebileceğiniz bir şansınız var. Peki yol nereye gider? Bakalım bize sonuç noktasında neler gösterecek? Çaba, burada bir aa, eylem var. Var yani bakın zaten burada öyle bir manyetik çekim var ki.
Şimdi burada e, çaba ile çabasızlık arasında bir süreçten bahsetti bize ilerleyen dönemde. Yavaşla kartı bize onu söyler. Der ki hani çok hızlı gitme. Yani çok çok hızlı hareket etme. Bu kalbinizdeki kişinin aslında çabalayacağını ama bunun çok hızlı olmayacağını gösterir bize. Olayların gelişme biçimine izin verecek arkadaşlar. Biraz daha akışta, e, net görme isteği var. Hani yavaş yavaş ilerleyecek bir süreç, çok hızlı bir süreç değil. Ama burada bir eylem var mı? Burada bir çekim var mı? Evet var. Yani arada hani kimyasal bir çekim var, manyetik bir çekim var. E, belki çok hızlı gitmek isteyecek, çok hızlı sonuç elde etmek isteyecek ama sistem onu direkt böyle hani sonuca götürmüyor. Ya da işte ona burada hemen böyle bir hız kazandırmıyor. Biraz daha yavaş. Yani olayların gelişmesine izin vereceği ölçüde ki zaten bu kart şey der. Yani böyle hani dört nala gitmene gerek yok. Zaman sizden yana. Yani tamamen böyle olumlu bir süreç açtı olası gelecek için. Zaman sizden yana, soluk soluğa kalmana gerek yok. Çaba göster. Ee, ama işte hani bir anda olsun, hemen olsun gibi görme. Geri çekil. Yani olayların gelişmesine izin ver. Sen adım at ve bırak domino taşı gibi her şey böyle arka arkaya gelişsin. Tam da işte olası gelecek kısmı bize bunu gösteriyor. Ve burada hakikaten bir eylem var arkadaşlar. İlerleyen dönemde. Sır var mı bakalım? Sır vermedi ama burada kupa altılısı verdi. Yani bir ruh eşi birliği açtı bize. Veya şu da olabilir. Belki işte e, bir kısmınız hakikaten arkadaş ortamında birbirinizi beğenen insanlarsınız. E, Ve o noktada kaynaşacaksınız. Bir kısmınız için eğer beklediğiniz bir özür varsa, bir telafi varsa kupa altılısı bize onu da gösterir. Beklediğiniz özrün ya da telafinin geleceğini, yani burada destek göreceğiniz ya da işte e, yapıcı bir süreçle karşılaşacağınızı gösterir. Ve burada hani direkt işte o kupa altılısıyla o ruh eşi birliğini de gösterdi mesela. Her iki kişinin de şuradaki işte o çekim enerjisi, hani birbirine olan o yaklaşma, yani kopmama isteği tam olarak bize bunu veriyor. Yani çok yakın hissediyor kendisini size karşı. İşte çok sıcak hissediyor. Yani ben burada olmalıyım, benim yerim burası der gibi. Hatta buraya bir tane daha kart alalım. Evet bakın. Bu ilişki için çabalayacak. Yani özellikle özür bekliyorsanız, çaba bekliyorsanız veya destek bekliyorsanız bakın burada ellerinde çiçekler, kapınızda <laughs> sırılsıklam. Burada ilişki için çabalayacak bir karakter var. Ya beklediğiniz o desteği göreceksiniz arkadaşlar. Hiç görmediyseniz bile hani her şeye rağmen size destek verecek bu birey. Ee, başka buraya sormak istediğim bir şey var mı diye düşündüm.
Şuradan da birer tane kart alalım bakalım. Her iki taraf için de. Önce niyet ettiğiniz kişi için alalım. Yine <laughs> yine ateş grubu verdi bize. Rumeli kartı geldi. Arkadaşlar burada bakın hırslı ve koruyucu bir birey olarak gösterdi kendisini. Ee, şöyle bir şey var. Bakın planlama ve harekete geçme der burası. Hani öyle gelişi güzel bir hareket değil. Planlayacak ve harekete geçecek. Hatta şu anda belki kendi hayatında işte bolluk ve maddi konularla ilgili e, konulara odaklanmış da olabilir. Ama burada bir hareketlilik gösteriyor. Burada bir tutku gösteriyor. Ve gerçekten de üretken bir birey olarak gelecek size. Hani ben buradayım ve seninleyim. Biraz gelenekçilik de verdi. Bu yüzden işte belki de hani o bağlılık e, ya da aile birliğine doğru giden yol. Sizin için bir tane kart isteyelim. Bakalım sizlere ne gelecek? Denge geldi arkadaşlar size. Bakın bu kart diyor ki hani bir şeyin fazlasına ya da azına değil, gerektiği kadarına ihtiyacınız var. Bunu hatırlayın diyor. Sizin de işte kendi içinizde dengelenmeniz, eril tarafınızla dişil tarafınızın dengelenmesi, yani tam böyle ortada olmanız gerekiyor. Bu da nedir? Uyumdan geçer, ahenkten geçer. Kendi içinizde dengeyi bulacaksınız ki hani ne fazlasına ne de azına razı geleceksiniz arkadaşlar. Belki sizin için de işte bir denge süreci olabilir burası. Bir de mesela bu kart şeyi de gösterir bize. Daha uzlaşmacı bir kimlik. Hani belki e, uzun zamandır kendinizi fark ediyorsunuz, kendinizi keşfediyorsunuz, kendinizi tanıyorsunuz. Belki işte geçmişe göre daha sakinsiniz örneğin. Ama sizin için tam bir denge süreci dedi burası. Ortak süreç içinde bir kart alalım. Bak. Ya bu kadar olur. Ya birbirlerinin eş ruhu işte Rumeli ve Anadolu arkadaşlar. Bu iki kart birbirinin ruh eşi. Şurada da kupa altılısıyla vermişti. Bakın ortak süreçte sizin çok fazlasıyla etkiniz olacak. Burası der ki hani daha sevecen ol, <laughs> daha böyle becerikli ol. Ben şöyle hissettim, tam hani ortak süreçte çıktığı için e, sanki sizin o sevecenliğiniz veya sanki sizin yardımseverliğiniz ya da işte duyarlılığınız ya da işte belki girişkenliğiniz aslında bu ilişkiyi alıp yürütecek. Hani burayı ilerletecek.
Hem bakın siz burada mesela dengede geldiniz. Ortak enerjide de ortak süreçte de iyileşme kartıdır aynı zamanda Anadolu kartı. Hani burada bu her iki kişi de gelenekselcidir. Her iki kişi de verimlidir. Her iki kişi de bereketlidir. Ama ortak süreci iyileştiren bir e, duyarlılığınız var sizin. Buradaki ilişkiye etki eden bir duyarlılığınız var. İşte sizdeki o sevecenlikle aslında burada kalbinizdeki kişi de e, daha böyle korumacı veya e, e, hani birlikte olmak için ya da çaba göstermek için daha hırslı bir hale geliyor. Bu duyarlılığı kaybetmemek için ya da işte bu sevecenliği kaybetmemek için ya da bu desteği kaybetmemek için. Belki işte bir kısmı ailesinden destek alamıyor ama sizden gördüğü destek onu ayağa kaldırıyor. Çok güzel geldi. İnşallah da hepiniz için en güzel olur arkadaşlar. Tekrardan herkese geçmiş olsun diliyorum. İlerleyen günlerde yeni açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.